Arkadaşlar ben Enes. Bugün sizlerle evet kulübümüzde Can Coşlar. Evet, arkadaşım da oynuyor. Niye video çekmediğimi em, ve niye Roblox videolarımı çekmediğimi diyeyim bir. Niye çekmedim? Çünkü arkadaşlar şey ödevlerim çok oldu. Yakında on bir yaşına geleceğim. Şimdi beşinci sınıfım, altıncı sınıfa geçeceğim. O yüzden de dersim çok zor oluyor. Şimdi yeni kalktım da o yüzden sesim iyi gelmiyor. Ama arkadaşlar, arkadaşım bitene kadar bugün bir arkadaşımla tur atarak oynayalım. Yo, ya da oynamayalım. Beni hemen arar. Daha kötü olur. Evet arkadaşlar, niye banyo kulübü diyersiniz. Manyak arkadaşlar var ya. E şimdi Defne'yi tanımıyorsunuz arkadaşlar. Var ya, çok manyak kulübü yapmış Allah'ım. Ben aslında daha güzel yapardım. Derken kulübümüze gelin dedi.
So awesome!
Kulübümüze de gelin dedi. Neyse. Olsun. İnşallah bir şey çıkar. Haydi. Yok, çıkmadı. Olsun. Zaten çıkmasını izin mi vereceğim? Dur be arkadaşlar. Arkadaşıma neyse. Basalım. İnşallah da aramaz. İnşallah. Easy.
To protect and serve.
Ve beni de belki um, unuttum. Özlemişsiniz. Ama arkadaşlar size bir şey hiç sevmiyorum size azıcık. Çünkü videolarıma hiç bakmadınız. O yüzden de sizi hiç sevmedim. Ben sizin videolarınıza bakmadım. Hem de ondan bakmadım. Hem de bir kere ödevlerim çoktu. Ona bakamadım. Ve ondan değil, zaten siz de biz, benim videolarıma bakmadınız. O yüzden ben de sizinkine bakmadım.
Oha, havada. Havada. Ye. Arkadaşım kesin beni şimdi alacak. Evet. üç dakika olmuş.
Somebody call for Surge?
Aa, oynamıyor. Arkadaşlar kesin çaktırmadan oynadı. Kesin. Ya da beni arayacak. Allah beni ararsa artık çok kötü olur. Bu telefondan zaten WhatsApp'ım yok. Öbür telefondan WhatsApp'ım var.
Go, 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 go!
Allah.
Drink up.
Hem de bu hesapla arkadaşlar. Bu hesapla Roblox olmuyor. Öbür hesapta Roblox oluyor. Ve videonun sonuna bakacağınızı da inanmıyorum.
Somebody call for Surge?
Neyse arkadaşlar. Yok. Şeyle oynamayacağım. Birazdan video bitecek. Çünkü daha çok ödevlerim geliyor. Allah'ım niye ödevlerimi aslında görevlerimi ya.
Carl is my name.
Yok şey diyeceğim.
Geology is my game.
Kar. Yakında da M C alacağız inşallah. İnşallah.
Triangulation rocks the nation.
Korkak bebek.
Yowza!
Easy. Easy. Haydi proluğunu göster. Proluğunu göster. Oho. Nasıl attım? Filmde görüyor musun? Biliyor musunuz?
Winning by a landslide.
Böyle ta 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 üç kere vuruyorlar. Onun gibi vurdum aynı. Yüzüne yüzüne. Ona. Oha, iyi ki noob'lar. Pro olsaydı beni öldürecekti. Gel bakalım.
Will you learn? Highly doubtful.
Oha, tek atıyoruz.
Calculating optimist level.
Ya çok yakına gelince tek atıyoruz. Bilmiyordum Carl'la böyle olacağını. Oha. Kazandık yeah. Ama zaten noob'lardı.
Geology rocks!
Arkadaşlar sesi bir kısayım. Daha iyi olur. Çünkü sesi açarsam beni bile duyamazsınız yani. Az duyarsınız. O yüzden de şöyle kapattım. Oha, hayır, ultisi var. Ama zaten noob. Çünkü ama belki de çok noob değildi. Allah. Bismillah. Allah. Aslında oradan kaçacaktım. Ne yaptın Enes? Ne yaptın? Şunu şunu almak istiyorum. Neyse. Yok. Ben artık şeyimi değiştireceğim. Böyle kalsın bence ya. Yok, öyle kalsın. Havalar çok sıcak oluyor arkadaşlar. Almanya'da da sıcak. Vallahi yanıyoruz. Cayır cayır. Aman. Haydi korkak. Aa, sıkıştı. Eyvallah. Ya ben koltukla mı oynuyorum, böyle oynuyorum ya. Allah, şimdi de alacağım sana. Yeter. Heh, şöyle. Ha, El Primo var maşallah. Gel lan buraya, gel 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 gel. Ve arkadaşlar biriyle niye şey video gelmemişti, onunla kavga ettik. O yüzden kendim videolar attım. Allah. Ve bir haftada dört hafta ne kadar videolar atmadım da. Ama derslerim, şu manyak derslerimin yüzünden hiç arkadaşlar öğretmenimi hiç sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevmiyorum.
Ama arkadaşlar artık videoda bitsin. dokuz dakika oldu. Eğer daha çok videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup o zaman da bir, bir dahakine de görüşürüz. Bay bay. İşte şimdi kapatayım videoyu. Zaten öğretmenim daha çok ödevler veriyor ama o zaman görüşürüz. Bay bay.